Hello. Star Fox Assault'da devam ediyorum. Önceki de ses yoktu. Bu seferkinde daha az ses olacak ama olacak. Ah.
But after they built the climate control center, the planet became inhabitable.
This is a crisis, team. From the look of things, the climate control generators, well, looks like it's been out of order for quite a while.
Fictina bayağı soğuk bir iklime sahip bir gök cismiydi. Lylat sisteminin asteroid kuşağına yakın bir gök cismiydi.
Oh, we can't fly our Arwings in this weather.
We have no choice. I'll go down and get the generator back up. If I can just get to the climate control center, we'll be okay.
Playing the hero again, huh, Foxy? Hey, more power to you, buddy. Me? I hate the cold.
Hmm.
It makes me hibernate.
It's up to you, Fox.
E,
I'll make sure the others are ready to launch their Arwings
sonuçta kristalli bir memeli yani, sıcakkanlı. O gelseydi bari yani. Ya da en azından Rob'u yollasalardı bizde. Adam Terminator gibi bir şey. Robot adam. Ya niye Fox'u tek başınıza yolluyorsunuz? Yani. En azından Landmaster'ı verirler.
Scan the control center.
Affirmative. The climate control center is protected by a shield.
Hmm. All right. So to get in, we have to turn that shield off first.
Lylat sistemindeki gezegenler çok enteresan gezegen gerçekten.
Yeah, I guess you're right. No time for subtlety. I'm gonna have to blow up the generators.
Don't go overboard, Fox.
It's under control.
Then get going and do it. We're just spinning our wheels here.
Careful what you wish for, Falco.
<laughs> Tamamdır. Tekrardan geri döndüm.
The shield generators are being shown on your radar. There are three of them in all. It's up to you, Fox.
Bu da Fictina Rusça bir kelimeydi galiba.
Got it.
Soğuk mu?
This blizzard is something else, though.
Kar fırtınası böyle bir şey anlama geliyor galiba.
Got it.
The shield generators should look like tall towers. Use your radar to find the shield generator. The shield generators themselves can't be destroyed. You're going to have to take out the power supply. Once you do, head into the climate control center.
Şuradan şöyle bir ayar yapalım. Normalde Gamecube kontrol elli olsa böyle ateş etmek daha rahat olacak ama.
That's the power supply should be somewhere above you.
Looking good, Fox.
Only two more shield generators to go.
Bu ara daha çok sekizinci bölümü oynuyorum. Çünkü oyunu çoktan bitirdim. Yani uzun yıllar oyunu izlemiştim, oynanış videoları ama bu yıl bitirmek nasip oldu.
I bet you can't see much, so study your radar closely. There are lots of enemy swarms, so watch your step.
Allah bitirdiğimde de içimde bir boşluk hissettim doğrusu. Eğer bir aksilik olmazsa bu videolarla tekrar bitireceğim. Bakalım ilk kendi oynadığımdan daha iyi oynayacak mıyım? Bu bölümde bayağı vakit harcadığımı hatırlıyorum. Özellikle bu oyunun, bu bölümün sonlarına doğru iş birazcık daha renkleniyor ama aynı zamanda zorlaşıyor. O yüzden birazcık gözüm korkmadı değil tekrar bu bölüme girdiğim için. Görsel olarak iyi bir çeşitlilik. Oyun mekaniği olarak çok bu bölümde çok fazla çeşitlilik var ama dediğim gibi
The shield's gotta be dealt with first, Fox.
yani birazcık göz korkutan bir bölüm açıkçası.
Use your radar to find the shield generator.
Tekrar oynamak isteyeceğiniz bir bölüm olduğunu pek söyleyemem. Benim için en azından. Özellikle takım arkadaşlarımızın bize yardım ettiği kısımlar sadece bir son boss savaşında olduğu için yani açıkçası Star Fox'u Star Fox yapan özelliklerini kaybetmiş gibi oluyor benim için. Tamamdır. Diğer jeneratöre doğru gidelim.
You can't get into the climate control center yet. You've got to destroy the shield generators.
Yukarıdan bakarsak.
You've got to turn the shield off first, Fox.
Teşekkür ederim. <laughs>
Got it.
Buzlu alanda araç da daha hızlı gidiyor galiba. Hop.
The shield's gotta be dealt with first, Fox. Use your radar to find the shield generator.
Harika. Yine buradan gitmemiz gerekecek.
This is taking too long. Are you sure you're okay?
We have to believe in Fox. That's all we can do.
Fox?
Sağ olasın Krystal.
Yani sırf onu övmek için demiyorum. Yani takımda adam akıllı gerçekten motive eden tek kişi o yani. Ha, Pepi'nin de hakkını yememek lazım da.
You should see the shield generators any moment now.
We can launch an attack at any time.
Yeah, me too. Just get rid of that blizzard, will you?
You all need to stop being so awfully selfish. I know your visibility's poor, but aim for the towers.
Aynen. Bu ara F-Zero ve Endless Ocean gibi oyunlara da telefonda emülatörle oynamaya başladım ama onların videosunu da çekemedim. Çeksem mi de onu arada kaldım açıkçası. Belki bu videoyu yüklediğimde ya yüklemiş ya da yüklemeyi planlıyor olacağım. Tabii bu ara yaptığım projeler ve bazı yüksek lisans işlerinden dolayı sorunlar yaşıyorum. Ondan biraz vakit alıyor. Diğer konularda da videolar yapmak istiyorum ama yani
You did it, Fox!
Only one shield generator left.
kanaldaki o uzun videoları genel olarak çok izlenmiyor galiba.
Keep going, Fox.
O yüzden hali hazırdakiler biraz daha izlensin, ondan sonra yaparım diye düşünüyorum. Çünkü onlara biraz araştırma yapmam gerekiyor. Daha çok iş gerekiyor. Ondan hak verirsiniz ki fazla vakit ayıramıyorum. Ama eğer bu videoyu izliyorsanız lütfen onunla da göz atın.
Destroy the last generator and the shield will vanish.
Belki sizin de hoşunuza gider.
Just a bit further now, Fox. Keep going.
Teşekkür ederim Krystal. Aha, yukarıdalar. Şunu da bir alsak.
The shield's gotta be dealt with first, Fox. Use your radar to find the shield generator.
Ama çok Aparoid var yani. Yani Cornelia ordusunu bari desteğe yollasalarmış madem bu kadar önemli bir iş.
You should see the shield generators any moment now.
And only one more to go. Keep moving and waste it.
Allah. Yani diyaloğa girsek muhtemelen sinirli günüme gelse Falco'nun gagasını kıracağım herhalde bir gün. Yani gerçekten yüz yüze konuşabilseydik herhalde. Öyle bir şey olurdu. Bazen özellikle sinirli zaman denk gelse nasıl Fox ona katlanıyor? Yani saygı duymak lazım yani.
The climate control center shield has been disabled.
Tabii Falco'yu niye sevdiklerini de anlayabiliyorum. Kendi has bir tarzı var.
Woo! Now we can put an end to this blizzard.
Head for the middle control center.
Teşekkürler Chris. Ay Slippy. <laughs> Slippy. Ah, Slippy. İyi. Çık kabuğundan. İçinden güzel bir şey çıkacağını eminim. Aha, Gatling. Burada bir mağara var. Bakalım içeride ne yazıyor. Burada gizli bir şey olsa gerek. Varmış da iyi değil mi? Kısa yolmuş mağara.
Head for the middle control center.
Ha, gizli bayrak. Ha, kayarken ateş etti.
Got it.
Bu buzlu alan eklentisi aslında güzel olmuş. Hakkını vermem lazım. Tabii bu kar fırtınası da görüşü bayağı bozuyor. İklim kontrol merkezi bu yüzden gerekli. İklimi kontrol için. En azından son... Of.
Head for the middle control center.
Ups. Yanlış yere vurmuşum. Niye kendi tankıma kilitleniyorum?
Got it.
Yani ışınlaya ışınlaya da çok kötü bir ışınlamışlar.
Hızlı geçersek olabildiğince az hasarla atlatırız sanırım. Aynen.
See anything that looks like an entrance near there?
Heh. Evet, bir tane gördüm.
This should be it.
Control settings confirmed. Beginning adjustments.
Woohoo! That's the end of the blizzard!
Arkadaki gezegen hangi gezegendi acaba Lylat sistemine göre?
You did it, Fox! Fox?
What's wrong, Fox?
Fictina'ya yakın olan neresiydi?
Come in.
Quit yelling, Falco. I'm fine. Just a little hitch in the plan.
Lylat sistemindeki gezegenler yani bizdeki uydular kadar yakın.
That must have been an I D problem. The sentry bots have taken a liking to me.
Yani çok yakın bir yıldız sistemi haline yapmışlar tasarlarken.
That must have been Pigma's work. Uh, I'm on my way. Hold on.
Yeah.
O yüzden Fictina'nın uydusu yok diye biliyorum. O yüzden o bir uydu değil. Gezegen olması lazım ama tabii biraz fazla yakın.
Locked in, am I?
Ops, ops, ops.
Falco, you gotta act quickly.
Güvenlik robotlar.
I'm on my way. Do what you have to do and hold on.
Kalkanları açıldığında sadece vurabiliyoruz bu muhafız robotları ama.
Destroy intruders.
They can't sense me. What's going on here?
Why in the world would those sentry bots attack?
Wait for the armor to open, Fox.
Dang, when am I gonna get to that control center?
If the sentry bots mark you as an intruder, look out! They'll just keep coming till you're neutralized.
Fox, your survival is priority.
Wait for the armor to open, Fox.
Ha, Gatling silahı bitti. Yalnızız. Keşke daha çok silah toplasaymış.
Wait for the armor to open, Fox. Falco!
Don't start whining, I'm almost there.
Senin için hoş tabii Falco. Yani son bölümü saymazsak bu bölüm benim en çok çileden çıktığım bölümlerden biriydi. Ha, hem iyi anlamda hem kötü anlamda. Oh. Umarım ölmeden bu bölümü bitirebilirim ha. En az bir ya da iki kere öleceğim gibi geliyor bana.
Where are you, Falco?
Don't even think about dying before I get there.
Aa, makine tüfek varmış. Tamam.
Gotcha. Is that it? Eat this, scumbags!
Falco! Wow, that was a flashy entrance.
Quit complaining and climb aboard, will you?
All right.
Hey, just do me a favor and try not to fall off.
Hey, just worry about not getting shot down, okay?
Not a problem.
Hı.
Hey, Sure Shot, get out your blaster and take care of our admirers, will you?
Evet.
Here I come, Fox. Let's tear it up.
Şimdi savunma yapacağız.
Looks like the scum are making house calls, Fox.
Fox, use the plasma cannon.
Hop.
Someone on the ground's locked onto us.
Yani oyuna böyle bir şey eklemeyene kızmıyorum ama
Uh, they kinda got a lock on me? Get 'em before I get smoked.
en zoru bu bölüm yani. Yani.
I'm coming to help too.
I'm on my way as well, Fox.
Teşekkür ederim, sağ olasınız. Nerede ki? Ne?
Someone on the ground's locked onto us. If I eat any more laser fire, I'm going down.
Whoa, get off me!
What? Is it bird season all of a sudden?
Ha.
Fox, get the enemy behind me!
Dang, something ain't right. This is bad news. This is ridiculous. Fox, take care of that stupid frog, will you?
Yow, I'm gonna get hit! Ah! I can't go on. I'm retreating.
Dang!
Ha, öleceğimi biliyordum ya. Tamam. Tam dikkat.
Here I come, Fox. Let's tear it up.
Nereye gidiyorlar?
Looks like the scum are making house calls, Fox.
Fox, use the plasma cannon.
Someone on the ground's locked onto us. Uh, they kinda got a lock on me. Get 'em before I get smoked.
I'm coming to help, too.
I'm on my way as well, Fox.
Nerede? Bir lazer önünden geçti dost ateşi ama acaba vurma ihtimali var mıydı?
Someone on the ground's locked onto us.
Whoa, get off me! Fox, get the enemy behind me!
This is ridiculous. Fox, take care of that stupid frog, will you?
Well, that was kind of a trip.
This is no joke, Slippy.
<laughs> Thanks, Fox.
Hı. Tamamdır. Slippy en azından kurtardım.
If I eat any more laser fire, I'm going down. Dang, someone on the ground's got a beat on me.
I'll do better next time.
Something's wrong. I shouldn't be getting hit this much.
Are you okay, Slippy? Pull yourself together.
I'm finished. Ah!
Harika bir son söz. Harika.
Here I come, Fox. Let's tear it up. Looks like the scum are making house calls, Fox.
Fox, use the plasma cannon.
Tamamdır bak. Üçüncü seferde yapacağız bunu.
Someone on the ground's locked onto us.
İkisini
Uh, they kinda got a lock on me. Get 'em before I get smoked.
I'm coming to help too.
I'm on my way as well, Fox.
Someone on the ground's locked onto us.
Whoa, get off me! Fox, get the enemy behind me! Well, that was kind of a thrill.
This is no joke, Slippy.
<laughs> Thanks, Fox.
Şu anlık iyi gidiyoruz.
Dang, someone on the ground's got a beat on me.
I'll do better next time.
Are you okay, Slippy? Pull yourself together.
Ah, I've been followed.
Hmm, bir de bunlar eksik.
Fox, these guys are all over me. Get rid of them. You've gotten better, Foxy?
I finished the Arwing transfer preparations.
Okay, I'm heading in your direction.
Güzel, sona yaklaştık.
Fox, those bots seem suspicious, so I checked them out, and they were Aparoids!
Are you sure?
Ha, evet, Aparoidler hem organik hem de makineleri kendilerine çevirebiliyor.
must be able to take over other machines.
Are you serious?
Yeah, it's true! And the one who's pulling their strings is me, Pigma!
Pigma!
Yani bu kadar tehlikeli bir şey kendi çıkarı için kullanmak aptallık yani.
That's part of the engineering, isn't it?
It's been infected by the Aparoids!
You dirty swine.
I wouldn't bother with me right now. That thing looks like it means business.
Danger, danger. Climate control center generator approaching critical overload.
Deal with Pigma later. Without the Climate Control Center, we'll never stop the blizzards again.
Got it. Got it.
Did you say the Climate Control Center's overloading? Does that mean there's gonna be an explosion? Yikes!
If you don't destroy the targets, this planet is doomed. You've got to destroy them and stop the explosion.
There's no way we're letting that explode.
Shield analysis complete. Bringing it up on the monitor.
Sağ olsun Slippy. En azından takım arkadaşlarımız diğerlerine vuruyor. Çünkü çok olunca ne kadar çok silah o kadar iyi.
Watch for the hatch to open. That's your chance.
Oh my gosh, it's spitting out bad guys.
That's the way, Fox.
Tamamdır. Bir tane atış daha yaparsam. Aa! Ben önceki oynadığımda bunu yok edebilmek için yani yarım saatten fazla uğraşmıştım galiba. Şimdi şanslı bir atış yaptım. Biraz lazer attım. Gitti.
This is Fox.
İyi bir isabet ettirdim.
Control center generator is undamaged.
Looks like all the Aparoids are gone too.
Nicely done, Fox.
Still, getting attacked by your allies? Man, that's just crazy.
Machines are machines, after all. Those without strong wills can be easily turned to evil.
Those without strong wills, allies or enemies.
What is it, Fox?
Nothing. That sounds like someone I know, that's all.
Hı.
Was that, was I just talking to my screen? No, I won't turn a profit by obeying them. I, I, I...
Olamaz. Pigma'nın da kafası gidiyor. Ha, Forward olacak bu gidişte. Enfekte olacak gibi bir şey. Oldu ya da hatta.
All ships home safely.
The climate control center's still working. Nice job.
Hı. Evet. Fictina'dan ayrıldık. Şimdi Pigma'yı takibe devam edeceğiz. Fictina'ya yakın bir yere. Asteroid kuşağı.
Pigma's trail leads to this area.
Ha, you think you found a safe place to run to? You think we're gonna give up and go away? Don't mess with us, Pigma.
So, is this like an amusement park to a former gang member?
You know it.
<laughs>
All right. This time we'll get that core memory from Pigma.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Lütfen diğer videolara bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.